Evet arkadaşlar, video donduğu için. Bakın bunda da
Bu da dolu arkadaşlar. Dördüncü yumurtamız da dolu.
arkadaşlar onda damar gördüm ben. Damar gördüm. Vallahi diyorum damar gördüm arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşımız. Bunlar da, bu da dolu.
Evet.
Bayağı bir kararmış.
Evet arkadaşlar, göremedik hatta neredeyse. Neyse. Babacığım çabuk ol.
Gördüğünüz gibi
Bu da dolu. Evet, bu da dolu. Şeyler.
oluşmak üzere.
Oluşmuş yani. Oluşmuş üzere. Bu arada arkadan ses geliyorsa makine yani şey çalışıyor. Isıtıcı. O yüzden.
Gördüğünüz gibi.
Evet, bu da dolu. Bakın arkadaşlar, hatta şurada gagası gibi bir şey var. Çok tatlı. Birinci yaptığımızda bir tane böyle içinde gezinen bir tane civcivimiz vardı.
O küçük yumurtalarımız.
Evet.
Bu da bakın.
Gelişmiş değil mi?
Evet.
Babacığım ben şu küçüklerin çıkmasını istiyorum ha. Nasıl olduklarını ilk defa gördüğüm için. Sadece bizde normal köy tavuğu vardı. Tavuk. Anne.
Bakın dolu.
Dolu. Ama arkadaşlar çok küçük oldukları için içindekilerini bile göremiyoruz.
Bakın.
Dolu. Baba bir tut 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 da görsün arkadaşlarımız.
Bakıyoruz ki hemen çabuk olalım.
Evet yani arkadaşlar çabuk bakmamız gerekiyor ki çünkü ısısız kalırlarsa içinde ölürler. Mesela birinci deneyimiz gibi. Biz çıkım yaklaştığında düz zemine koymamız gerekiyor ki rahat çıksınlar, değil mi baba? Ama ağzını kapattığımız için çok sıcaklık mı ne olmuş?
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurtamız oluşmuş.
Oo, vallahi içinde dop dolu arkadaşlar.
Biz 15. gün 15. gün kontrollerini yaptık. Bakın gördünüz mü? Dolu yumurtalarımız. Ölü.
Bir sürü dolu var. Arkadaşlar inşallah hepsi çıkar. Babacığım 15.
Bakın.
Hop dur baba, onu görmediler arkadaşlar ama boş verelim.
Tamam.
Bir şey olmaz.
Bakın siyah.
Hemen şöyle yaklaştıralım da görsünler arkadaşlar. Bu boş mu?
Bak yok, dolu.
Dolu. Evet arkadaşlar.
Zarı var.
Ben zarını görmedim ama. Yani o daha yeni oluşmuş. Yani daha oluşuyor.
Evet.
Evet arkadaşlar bakın bakın bakın. Arkadaşlar ben görüyorum.
Gördünüz mü?
Arkadaşlar bu içinde oluşmuş bile, çok sıkışıyordur içinde. Çünkü videosunu izlemiştim. İçine nasıl sıkıştıklarını. Neyse arkadaşlar bu da dolu galiba.
Gördünüz.
Dolu evet. Arkadaşlar çok seviniyorum böyle dolu çıktıklarında. Oo, bu da dolu. Dolu baba, dolu bu. Bu makine niye çalıyor baba? Ona baktıydık galiba. Arkadaşlar çabuk çabuk yapıyor babam çünkü korkuyor ölürler diye.
Korkuyor değil. Yumurtalarımız soğumasın daha fazla. Çok da aşırı şey yapmaya gerek yok.
Evet.
Şu an hepsini kontrol ettiğimizde yumurtalarımız
Ama baba senin daha dikkatli bakman gerekecek ki çünkü boşları ayırman gerekecek.
Bakın. Evet, şu an boşları ayırmamız gerekiyor ama şu an boş, şu an görmüyoruz.
Hiç boş yok galiba.
Yani
Boş yok. Arkadaşlar boş çıkarsa ağlarım. Cıngır cıngır ağlarım burada. Hepsi çıktı, bir de içinden boş çıkarsa ağlarım.
şu an hepsi dolu gibi.
Ona yazık. Evet, hepsi dolu arkadaşlar. İnşallah çıkım başladığında inşallah gene birinci yaptığımızda o dolay yaşanmaz.
Bakın.
Çünkü şey olmuştu. Hiçbiri çıkmadı. Sadece oradan üçü çıktı. Bir de pazarda oh damarlar damarlar arkadaşlar, bakın damarlar.
Bakın damarları görüyorsun. Bakın.
Bakın orada bir de şey var. Küçük. Evet arkadaşlar, bu oluşmuş. Zaten gördünüz ben.
Bunu sonradan koyduğumuz yumurtalarımız bunlara şey.
Evet arkadaşlar, onlar daha yeni yeni oluşmuş. Babam bir yerden aldı, hemen koyduğu yumurtalar.
Bakın yumurtalarımız dolu. Kararmış artık.
Kararmış çünkü arkadaşlar, kararmış demek içinde vardır demek. Kararmış ve altında sarı, üstünde siyah şeyler varsa demek ki o doludur. Ama sadece ve ışık varsa içinde boştur. Değil mi baba?
Evet.
Biliyorum. <laughs> Arkadaşlar civciv bakmak yani o kadar da kolay şey sanmayın.
Biz biraz geç aldık. Biz 15. Günde bakıyoruz şu an. Normalde 10.
Evet.
günde bakmamız lazım. Bakın. Gördünüz mü?
Biz evet.
Yavrularımız bayağı bir kararmış.
İçinde yavrular ama babacığım sana bir şey sorabilir miyim?
Bak.
Mesela
Bak gördünüz mü?
evet arkadaşlar, içinde kararmış. Babacığım böyle ikili yumurtalar oluyor ya, içinde ikili sarılar. Onlar sıkışıp bir tanesi... Ana! Lamba düştü, iki yumurta düşmedi ha.
Tamam.
İçim titredi baba. Ay.
Tamam tamam.
Anam arkadaşlar, siz de gördünüz mü?
Bir şey yok. Arkadaşlar görsün.
Korktum ama baba yumurta düşseydi ağlardı. İçinde bir de vardı.
Yumurta düşmez.
Ay iyi ki yumurtayı tutmuşsun ha.
Yumurta düşmez.
Yoksa yazık olurdu içindeki civcive de.
Bakın. Kontrollerimizi yapıyoruz.
Bu arkadaşlar azıcık şeyli. Pis.
Son iki yumurtamızın kontrolünü yapıyoruz. Şu an hepsi var.
Arkadaşlar. Babacığım. Baba. Sana bir şey sorabilir miyim?
İnşallah tabii çıkımına yakın
İnşallah arkadaşlar çıkmana yakın hiçbir olay yaşamaz. İçinde ölmez ve çıkıma kadar çıkar.
alarmını kapatalım.
Babacığım.
Tabii bu arada ısımız kontrol ettiğimiz için
Dur bir dakika baba. Baba bir şey soracağım. Babacığım ben bir şey sorabilir miyim?
ısımız düştü. Nemimiz düştü.
Baba içinde hani ikili böyle ikili sarılar var ya, onlar kuluçkaya koyduğumuzda onların ikisi çıkıyor mu yoksa bir tanesi ölüp mü çıkıyor?
Nem. Çift yumurta mı?
Hı hı.
Onlar da çıkar herhalde da. Hiç denemedim.
Ama deneyelim bence arkadaşlar.
Biz ilk denememiz. Olursa yumurtası.
Denemekten zarar gelmez.
Çift yavrulu.
Ama diğeri diğerini ezdiği için ölme ihtimali çok olabilir.
Evet arkadaşlar. Şu an hepsini kontrol ettiğimizde bütün hepsi
Arkadaşlar doluydu.
oluşmuş şekilde bir dolu gördük.
Evet. Birinin zaten damarı vardı. Tam gözüküyor böyle.
10 tanesini biz şu an 10. gün olduğu için biz öbürküsü de 15.
15. değil.
gün hepsini bir kontrol etme amaçlı 15'inde şey yaptık. Çünkü öbürküsü 10 günlük. Onun için o ikisi birlikte bir daha bir daha açıp kapatma yapmam amaçlı.
Evet arkadaşlar, çok mutluyum.
İkisini bir kontrol ettik.
Hepsi çıkarsa, 40 tanesi çıkarsa yok artık derim. Bir de arkadaşlar 44 tane oluyor. Pazardan aldığımızı sayarsak. Pazardan almadığımız olsaydı 43. Pazardan aldık 44. Bunları ben sayıyorum arkadaşlar, unutmayın.
Unutmayın.
Daha çok civciv olursa daha çok mutluluk alır. Ama bu da çok zor arkadaşlar. Yemini alıyorsun, yem veriyorsun, büyütüyorsun. Bunları bir de <laughs> düşünüyorsun, kakasını koklamak zorundasın. Bir de eve koyuyorsun, gezdiriyorsun, çıkartıyorsun, gezdiriyorsun, çıkartıp gezdiriyorsun.
Evet arkadaşlar.
Büyüyene kadar bir de onların yumurtasını alıyorsun. Kız olursa. Ama arkadaşlar benim için çok güzel bir mutluluk. Çünkü bir kere aldığımızda
Biz hobi amaçlı şu an biz yumurtalarımızı koyuyoruz.
baba bir kere aldığımızda kaç tane yumurta almıştık? 2 ölmüştü. 2 öldüğüne göre 3 tane almıştık galiba.
3 tane çıkmalık onda
İkisi, bir tanesi karaydı, bir tanesi sarı. İkisi öldü. Bir tanesi kaldı.
yumurtalarımızda sıkıntı olduğu için
O da kızdı. Ve arkadaşlar işte 3 tanesi onun yumurtasından çıkan. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Ha bu arada takip de edin. TikTok'umuzu da takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bye bye.
YouTube'e.
<laughs>